Evet, Doğan Hocam hoş geldiniz.
Rasim Hocam hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Hocam, e, Akademik Etik Derneği'nin e, organizasyonunda sizler de bizi kırmadınız.
Çıkıyorsun.
E, teşekkür ediyoruz. Akademik Etik Derneği olarak Türkiye'de akademik etik farkındalığını kazandırmak adına katkı sağlıyoruz. Bu anlamda e, Profesör Doktor Fahri Apaydın hocamızın da e, önderliğinde iki bin on dokuz yılında derneğimiz kuruldu. E, bu anlamda akademik etikle ilgili farkındalık kazandırmak, e, pozitif katkılar sağlamak için varız. E, Fahri hocamın da daha çok ön plana çıkardığı bu etik hepimizin meselesi sloganıyla biz hareket ettik. Bu anlamda YouTube kanalımızı da açtık. YouTube kanalımızda da e, akademik etikle ilgili paylaşımlarda bulunmak, e, daha yaygın bir e, kapsamda bu olayı ele almak için, derneğimizin faaliyetlerini de bir şekilde tanıtmak için kullanıyorduk. Daha sonra e, YouTube kanalımızın içeriğini biraz daha zenginleştirerek akademik ve etikle ilgili e, içerik oluşturma e, çabasına girdik. Bu anlamda e, sizler gibi değerli bilim insanlarının katkılarını arzu ettik. Sizler de kırmadınız e, bizleri ve bu anlamda bir araya gelmiş olduk hocam. Teşekkür ediyoruz e, katılımınız için. Çok sağ olun hocam. Evet hocam. E, Doğan hocam, e, isterseniz kısaca kendinizi tanıtırsanız e, sürece başlayabiliriz. Uygunsa.
Hı hı. Tabii elbette. Yani Profesör Doktor Doğan Göçmen, dokuz Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü öğretim üyesiyim. Ve tabii ki derneğimizin amaçlarını destekliyorum. Derneğimizin aynı zamanda üyesiyim. Bu amaçla da bu akademide özellikle etik konusunda bir duyarlılığın yaratılması konusunda çabalara destek veriyorum. Hamburg Üniversitesi'nde okudum, Edinburgh Üniversitesi'nde okudum ve iki bin on iki yılından beri de dokuz Eylül'de felsefe dersleri veriyorum. Özellikle ahlak alanında araştırmalar yapıyorum, çalışmalar yapıyorum.
Teşekkür ederiz hocam. E, Doğan hocam, e, ben söyleşiye başlamadan önce etikle ilgili sosyal platformlarda neler var neler yok konularına da baktım. Normalde çok sık karşılaşılan bir durum etik ve ahlak. Kimileri e, güzel ahlaklı birisi derken kimileri etik bir duruşu var diyor.
Etik ve ahlak kavramları son dönemlerde böyle birbirinin yerine kullanılan bir kavram olmuş. Hatta buna morali de ekleyebiliriz. Son dönemlerde ben e, bilim camiasında da görüyorum. Moral sermaye, moral felsefe, moral değerler, moral liderlik gibi kavramlarla e, karşılaşıyoruz. Baktığımızda etik, ahlak, moral bu kavramlar e, sıkça karşımıza çıkıyor. E, ve burada bir kavram karmaşasının olduğunu düşünüyoruz. Hocam olay sizce nasıl görünüyor? Bu alanın üstadı sizsiniz. Nasıl yorumluyorsunuz? Problemimiz nerede? Bir problem var mı? Onu da sormuş olalım bu vesileyle.
Evet. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Bu çok çok anlamlı bir soru her şeyden önce. Şimdi tabii ki Türkçe'de aslında töre kavramı var. O da ahlakla ilgili. Ahlak bize Arapçadan gelen bir sözcük ve tabii Türkçe diline yerleşmiş olan, Türkçe'de yurttaşlık hakkını elde etmiş olan bir kavram, öyle söyleyeyim Hegel'in bir tabiriyle. Sonra e, Türkçe'de moral kavramı var. Moralis, Latince kökenli bir kavram ve bu da yerleşmiş durumda Türkçe'ye ve Türkçe'de o da vatandaşlık hakkını elde etmiş, kendisini kanıtlamış. Ve e, özellikle İngiliz, yani Avrupa dillerinden yapılan çeviri üzerinden e, Latin, e, Yunanca kökenli olan etik sözcüğü de dilimize girmiş durumda. O hala e, ne diyelim yurttaşlık hakkı için mücadele veriyor. Yerini belirlemeye çalışıyor Türkçe'de. Bu üç kavram evet e, bir araya gelmiş durumda ve e, doğal olarak herkes bu kavramları nereye koyacağını ve nasıl anlamlandıracağını çok iyi bilmiyor. Bu konuda bir bu kavramların her şeyden önce kökenini bilmek gerekir ve hali hazırda e, ahlak ve moral gibi kavramların yerleşmiş olduğu yere de bakmak gerekiyor. Ve tabii ki ahlakın kendisinin de nasıl işlediğine, yani bir kurum olarak ahlakın kendisinin de nasıl işlediğine bakmak gerekiyor ve bundan hareketle bu üç kavramı birbiriyle ilişkilendirmek gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman e, Arapça kökenli olan ahlak aslında daha çok toplumsal ilişkiler bağlamında, yani yapısal ilişkilere tekabül ediyor. O halde aslında daha çok e, geneli ilgilendiren ahlaki e, davranışlarla ilgili olan bir kavram. Moral biliyorsunuz daha çok aslında bireysel bağlamda kullanıyoruz Türkçe'de. Mesela moralimi bozma falan diyoruz. Kimse ahlakımı bozma demiyor mesela. Moralimi bozma diyoruz mesela. Bu da e, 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 iyi bir şey. Çünkü kavram, burada iki kavram arasında bir iş bölümü yapılmış durumda hala hazırda. Ahlak genel toplumsal ahlaki e, e, değer ve davranışları ilgilendiriyor. Moral ise daha çok bireyi ilgilendiriyor. Şimdi bir de etik var. Bu etiği nereye koyacağız diye soracaksınız. Ee, aslında geride kalan kısım ahlakı ilgilendiren ve geride kalan kısım da doğrudan aslında etiğe kalıyor. O da şununla ilgili. İsterseniz etiğe kalan kısmı anla, açıklamak için Almanların bu soruna nasıl yaklaştıklarını açıklamama müsaade edin. Şimdi Almanlar da bizim Türkçe'de olduğu gibi benzer bir sorunla karşı karşıyalar. Onlara da Almanca'da aslında ya başka dillerden sözcük alma konusunda oldukça açık bir kavram. Türkçe dil, Türkçe gibi. Onlarda da moral kavramı var, Sittlichkeit kavramı var Almanca ve etik kavramı var. Bun, onlar da yıllarca tartışmışlar. Ta işte Kant'tan beri tartışıla gelir aslında bu kavramları nereye koyacağız, nasıl yapacağız diye. En son Adorno bence bu konuda iyi bir nokta koydu. Dedi ki ahlakın bir bireyi ilgilendiren yanı var, bir geneli ilgilendiren yanı var, bir de e, ahlakın teorisini yani kavramını ilgilendiren, felsefesini ilgilendiren yanı var. Bu üç kavramı e, Almanca'da moralite, Sittlichkeit ve etik. Bu üç kavramı herhangi bir bu alanlardan herhangi birine, biriyle ilişkilendirerekten kullanabilirsiniz dedi. Ama işte kullanan kişinin bunu önce açıklaması gerekir. Örneğin işte ben morali şu anlamda kullanıyorum, Sittlichkeit'i bu anlamda kullanıyorum gibi. Şimdi bizim Türkçe bu konuda Almancadan biraz daha ileride. Şu bakımdan morali hali hazırda bir yere yerleştirmiş durumda, bireysel bağlama. Ahlakı hali hazırda bir yere yerleştirmiş durumda. Geride kalan kısım ahlakın teorisiyle, felsefesiyle, kavramıyla ilgili olan bir bölüm. Ve etik de kanaatimce Türkçe'de bu yere yerleşiyor zaten. Bu bakımdan moral o zaman bireysel ahlak bağlamında kullanılıyor Türkçe'de.
Hocam,
E, ahlak toplumsal ahlak ve davranışlar bağlamında kullanılıyor ve etik de ahlakın teorisiyle, felsefesiyle, kavramıyla, anlamıyla ilgili teorik sorunları kendisine konu ediniyor.
evet. Hocam e, söylemlerinizden hareketle baktığımızda ahlak kavramının çıkışını e, Arapçaya, etik kavramının çıkışını Antik Yunan'a, Latince'ye dayandırıyorsunuz. Şimdi olaylara bakış açımız bu kavramların analizini e, ortaya koyarken o, o dönemin bakış açısıyla mı yorumlamalıyız?
Hı?
Ya da biz e, ahlaklı, güzel ahlaklı ya da kötü ahlaklı derken e, toplumu ve toplumcu bir yapıyı ön plana çıkarırken e, moralde ya da etikte daha çok e, bireyi ve bu işin teorisini ön plana çıkardık. Yani çıkış noktamızda e, toplumların da etkisi olabilir mi bu anlamda baktığımızda?
Yani ahlakla ilgili toplumu ön plana çıkardık doğrudan ama bu individualist yaklaşımlarla mı açıklayacağız?
Elbette.
Mesela moralden bahsettik. Siz Almanlara döndünüz. Oradan Antik Yunan'dan e, e, hareketle kavramı açıkladınız. Yani böyle bir ilişki var mı acaba kavramlarda?
Hı. Ee, şimdi kökende örneğin e, e, Aristo'la Nikomachos'a etik, etik kavramını kullanıyor. Nikomachos etik teorik sorunlarla ilgileniyor. Dolayısıyla e, orijinalde e, ister moral kavramını alın, ister ahlak kavramını alın, ister etik kavramını alın. Orijinal dillerde bu kavramlar ahlakın hem teorik hem pratik sorunlarıyla ilgili kavramlardı. Fakat daha sonra işte dillerin birbiriyle ilişkisi ve aynı zamanda kavramların gelişmesi sonucu doğal olarak kavramların işlevi, anlamı da değişiyor. Şimdi bizim için tabii ki kavramların kökensel anlamı nedir gibi bir soruyu sorduğumuz zaman elbette ki moral kavramı için Latince'ye bakmak gerekir. Elbette e, etik kavramı için Antik Yunanca'ya bakmak gerekir. E, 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 ahlak kavramı için e, Arapçaya bakmak gerekir. Fakat e, daha çok bizim için ölçü verici olan, ölçü koyucu olan ki bu dillerin kendi dilimizde nasıl kullanıldığı ve biz bu, bu yani o günlük dilde nasıl kullanıldığı ve bunlara bizim felsefi olarak nasıl anlam yüklediğimizle ilgili. Dediğim gibi e, dilimiz Türkçe hali hazırda spontane bir şekilde kavramlar arasında bir iş bölümü yapmış durumda. Morali bireysel ahlak bağlamına yerleştirmiş durumda. Bu bence kendi dilimizin doğal akışı ve e, ahlak kavramını da toplumsal ilişkiler bağlamına yerleştirmiş durumda. Geride kalan kısmına da etik yerleşiyor zaten. Bence e, ölçümüz kendi dilimizin burada kavramlara koymuş olduğu kıstasın kendisini ölçü almak, bunu bundan hareket etmek bence. Doğru olan
Hocam peki e, evet. Hocam peki a- ahlaklı olmak mümkün mü? O halde bu da başka bir e, konu gibi. Yani ahlaklı olmak e, mümkün mü? Ya da güzel ahlaklı mı? Kötü ahlaklı mı? Ya da burayı nasıl a- anlamalıyız hocam? Böyle bir soru sorsak.
Hmm. Teşekkür ederim. Şimdi e, tabii ki e, önce e, ahlakın ne olduğunu, yani doğru düzgün davranma mümkün mü diye sormuş oluyorsunuz aslında.
Evet.
E, doğru düzgün davranmaktan başka bizim bir çaremiz yoktur. Yani hiçbir insan bilerekten, örneğin ben e, kaş yapayım derken göz çıkarmak istemem. Hiçbir insan e, kötüyü yapmaz, isteyerek, bilerek yanlışı yapmaz. En azından kendine yönelik, yani kendi eylemlerinde amacına ulaşmak ister. Amaca ulaşmak ise amaca ulaşmak ise ancak doğru düzgün davranmakla mümkündür. Doğru düzgün davranmak o halde aslında bizim için hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak yaşamsal bir işleve sahip. Çünkü hiçbir toplum örneğin toplumu sağlıklı kılmak isterken her tarafı hasta yapmak istemez. Toplumu mutlu etmek isterken her tarafa mutsuzluk yaymak istemez. Toplumda var olan bireylerin tüm gereksinimlerini gidermek isterken herkesi örneğin aç bırakmak istemez, işsiz bırakmak istemez. Dolayısıyla tüm toplumlar ve tüm bireyler aslında eylemlerinde doğruyu amaçlamak isterler ve doğruya da ulaşmak isterler. Bu bakımdan ahlak, e, e, ahlaklı e, davranmak, ahlaklı olmak e, mümkün müdür değil midirden öte aslında ahlaklılık bir zorunluluktur. En azından çok uzun zamandan beri, yani e, şöyle diyelim, e, insanların yerleşik hayata geçmeye başladığından beri aralarındaki ilişkilere bir takım kalıcı kurallar koymak zorunda olmalarından dolayı ahlaklı olma ve ahlaklı davranma bir zorunluluk haline gelmiştir. Bunun gerçekleşmesi tabii ki kavramın açıklanması, uygun ilişkilerin tarihsel olarak oluşması vesaire. Bu zaman alan bir şey. Perspektifsel olarak baktığımız zaman size ben Rousseau'yla yanıt vereyim. Rousseau mesela ilk insanları araştırırken onların durumuna bakıyor ve diyor ki ilk insanlar aslında naif insanlar. Yani kötülük istemeyen insanlar. Diyor, onun için iyiliği isteyebilmeliyim. Dolayısıyla için e, diğerinin e, ne istediğini, ne hissettiğini, ne arzuladığını bilmem gerekir. Bu diğeriyle empati kurmamla mümkün olur. Rousseau diyor ki ilk insanların empati kurma kapasiteleri yoktu veya çok zayıftı çünkü tasavvur güçleri gelişkin değildi. Bugün modern toplumda ise diyor insanların tasavvur güçleri, fantazi güçleri muhteşem bir şekilde gelişti ama ahlaka sahip çıkan yoktur diyor. Dolayısıyla bugün aslında tarihsel olarak baktığımız zaman ahlaklılığın gerçekleşmesi için tüm koşullar sağlanmış durumda. Buna uygun olarak kanaatimce ekonomik ilişkilerimizi, politik ilişkilerimizi de düzenlememiz gerekiyor. O zaman ahlakın gerçekleşmesinin önünde herhangi bir engel kalmayacaktır, olmayacaktır. Dediğim gibi ahlaklılık bizim için bir zorunluluktur. Çünkü hiç kimse bilerek e, kasıtlı bir şekilde kendisine toplum olarak ve birey olarak zarar vermek istemez.
Ama ahlak gerçekleşmediği sürede her, sürece de herkes hem kendisine hem de başkalarına zarar vermeye devam eder. Dolayısıyla ahlakın gerçekleşmesi hepimiz için yaşamsal bir öneme sahip.
Hocam tabii ahlakın gerçek, yani güzel ahlakı oturtmak, inşa etmek, bunu gerçekleştirmek, e, burada bireye de topluma da roller düşüyor şüphesiz. Ancak e, bu burada bir kod oluşturmak, burada bir norm oluşturmak, yani toplumun sorumluluğunda olan bir şey diyoruz. E, Bireyin ve toplumun sorumluluğunda olan bir şey. Fakat e, toplumun yüklediği anlamla e, gerçek veya bizim doğru kabul ettiğimiz ya da kabul edeceğimiz şeyleri nasıl ayrıştırabileceğiz? Örnek vereyim size. E, toplumda kadına yüklenen anlamı düşünelim. A toplumunda kadına yüklenen anlam, e, kadın kocasına itaat etmeli, e, kadın kocasına hizmet etmeli, koca, kadın kocası için vardır diyelim. E, bu toplumda güzel ahlaklı bir kadın olmak için buna tam uyum sağlamak gerekir. Bir başka toplumda bu farklı bir tarafa da evrilebilir. Dolayısıyla bizim burada bir e, standart oluşturmamız ya da güzel ahlaklı olma, olduğunu kabul etmemiz için yani bunun bir referansı ne olmalı? Burada biz neyi öne çıkarmalıyız? E,
Evet, e, tabii ki e, sorunuz ahlak e, mutlak olarak göreli midir? Yoksa ahlak için e, genel bütün e, insanlığı kapsayan bir takım genel geçer normlar da geliştirebilir miyiz sorusuyla ilgili. E, tabii ki e, toplumlardan toplumlara e, spontane oluşmuş olan ahlaki değerler farklı olabilir. E, e, fakat şöyle bir şey de var. E, bu işte bu da burada e, ahlakın e, teorik açık araştırılması, ahlak kavramının e, teorik araştırılması devreye giriyor. Yani spontane oluşmuş olan ahlaki değerler ne kadar doğru veya yanlıştır? Örneğin erkeğin eşinden veya bir kadından kendisine itaat etmesini, hatta koşulsuz itaat etmesini beklemesi örneğin doğru mudur, yanlış mıdır gibi sorular devreye gelecek, girecektir. Burada biz mesela e, ahlak sorusunu sorduğumuz zaman biraz önce dikkat ettiyseniz dedik ki aslında ahlak hem birey bağlamında hem, hem de toplum bağlamında doğru düzgün davranmakla ilgili olan bir şey. Şimdi davranmak ne demek? Yani eylemek ne demek? Biz eylerken ne yapıyoruz? Eylerken aslında kendimizi gerçekleştiriyoruz. Yani e, yaşamla ilgili olan bir şey bunlar. İnsan sonunda eylemlerinin toplamı olarak yaşamış oluyor bütün bir yaşamını. Eylemlerinin toplamı olarak. Bu düşünmeyi de bir eylem biçimi olarak alıyorum şimdi burada. Şimdi eylemlerin e, o zaman e, toplamı yaşam e, biçimiyle ilgiliyse, yani ben yaşadım e, diyebilmek için aslında ömür boyu özgürce eyleyebilmiş olmak gerekir.
Dolayısıyla soru şudur o zaman burada. Bir toplumda erkek eşinden veya kadından genel olarak kendisine koşulsuz itaat etmesini bekleyebilir. Başka bir toplumda farklı olabilir. Değişik biçimleri olabilir bunun. Fakat şu soruyu sormak gerekir o zaman. Kavramın kendisini, ahlak kavramının kendisini araştırdığımızda sonunda geldiğimiz nokta budur. Yaşamak ne demek? Yaşamak ne kadının ne de erkeğin ama her ikisinin de tüm bireylerin kendilerini gerçekleştirmesi anlamına gelir. O halde birisinin bir başkasına koşulsuz bir şekilde veya koşullu bir şekilde itaat etmesi demek aslında yaşamını koşulsuz bir şekilde veya koşullu bir şekilde diğerine devretmesi demektir. Yani aslında tamamen veya kısmen diğerinin istediği şekilde yaşamak demektir. Kendi iradesini askıya alması anlamına gelir ki bu kendisinin yaşamamasıyla eş anlama gelir. Yani köle olması anlamına gelir. Şimdi köleliğin, ilişkilerde köleliğin hakim olduğu durumda veya kölelik ilkesinin hakim olduğu durumda birisinin yaşıyor olması mümkün değil. Hakim olan da aslında örneğin diyelim ki ne erkek kadını kendisine itaat etmeye zorladı. O zaman aslında kadını köleleştirmiş oluyor bu açıdan baktığımız zaman. Ama kadını köleleştiren erkek öz, erkek de özgürlüğünü hakim olan olsa da o da özgürlüğünü kaybediyor. Çünkü kadının e, kendi yaşam biçimini kadının köle olarak varlığına bağlamış durumda. Yani aslında kendi kendisinde farkında olmadan hakim cinsiyet olsa da e, aslında kendi kendisinde köleleştirmiş durumdadır. Bu bakımdan efendi köle ilişkisinin olduğu hiçbir ilişkide aslında ahlaki ilişki, yani insanın kendisini, yaşamını gerçekleştirme yönünde herhangi bir eylem gerçekleştirmesi mümkün olmayan bir durumla karşı karşıyayız. E, bu nedenle bakın e, e, ahlakın genel geçer e, sorularına yöneldiğimiz zaman ahlak kavramından hareketle gördüğünüz gibi pekala bir takım genel normlar e, e, ne yapabiliyoruz? Hı, e, e, geliştirebiliyoruz. Yani yaşadım demek ne demektir? İnsan olmak demek ne demektir? Ve sonunda özgür olmak ne demektir? Özgürce eylemek demek ne demek? Vicdan, irade kavramları devreye giriyor. Dolayısıyla ahlak kavramı şunu söyleyebiliriz ilkesel olarak, tüm efendi köle ilişkilerini reddeden e, ve kendisini özgürlük kavramı çerçevesine yerleştiren bir kavramdır. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Bunu söyledikten sonra da e, toplumlara teker teker bakıp bu normdan hareketle, bu özgürlük normundan hareketle e, ne yapabiliriz? E, toplumları eleştirebiliriz veya e, geliştirebiliriz.
Hocam olaylara e, bakarken, kavramları analiz ederken böyle dikkatimi çeken e, farklı bir nokta oldu. E, siz Alman toplumunda ya da Türk toplumunda bu kavramları açıklarken e, bir olguya ve bu boşluğu dolduran kavramın ne olduğuna, kavramın kendisinin ne olduğu değil de o boşluğu hangi kavramla doldurduğumuza işaret etmiştiniz. E, bir bakış açısı oldu hocam gerçekten.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum e, katkılarınız için. Çok sağ olun diyorum. Ee, sizlere de e, tatildeydiniz. Denk geldik. Bize vakit ayırdınız. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim son derece anlamlı sorularınız için, bu güzel söyleşimiz için. Size ve derneğimize çok başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.